Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün F C yirmi altıda Süper Lig emperyalizmi yapıyoruz. Haritayı gördüğünüz gibi kapladım. Süper Lig takımlarıyla farklı şekillerde konumlara yerleştirdim. Ve gördüğünüz gibi burada da çarkımız var. Takımları çarka ekledim. Evet, gördüğünüz gibi çarka da takımları ekledim. Gelen takıma göre karşı rakip belli olacak. Burada da ok yönümüz var. Gelen takımlar, örnek veriyorum, Galatasaray geldi diyelim. Oku çevirdim ve sol üst geldi Galatasaray'a. Galatasaray'ın sol üstünde Antalyaspor var. Antalyaspor'la oynayacak. Bu şekilde devam edecek. Hazırsanız videoya başlayabiliriz. Evet, bakalım ilk çarktan hangi takım gelecek, hangi takım başlayacak ve gelen takım Kocaeli Spor oluyor. Kocaeli Spor bakalım hangi takımla karşı karşıya gelecek ve alt tarafında bakalım Kocaeli Spor'un alt tarafında Alanyaspor var gördüğünüz gibi. Kocaeli Spor Alanyaspor mücadelesine geçiyoruz. Ve Kocaeli Spor Alanyaspor mücadelesindeyiz. Hızlı simüle ediyoruz ve kazanan bir sıfır Alanyaspor oluyor. Hacı adı Lanis Hacı ve gördüğünüz gibi Alanyaspor Kocaeli Spor mağlup ettiği için haritadan Kocaeli Spor sildi. Alanı da büyüdü ve Kocaeli Spor'unu çarktan siliyoruz ve bir diğer takım bakalım kim olacak ve Trabzonspor geldi. Bakalım Trabzonspor'un rakibi kim olacak? Sol aşağı ve gördüğünüz gibi Trabzonspor'un rakibi sol aşağı, şöyle çapraz baktığımız zaman Konyaspor oluyor. Trabzonspor Konyaspor karşılaşmasına geçiyoruz ve evet, Trabzonspor Konyaspor karşılaşmasındayız. Bakalım hangi takım alacak? Hızlı simüle dedik ve üç iki Trabzonspor alıyor, zorlanarak da olsa Konyaspor eleniyor. Ve gördüğünüz gibi Konyaspor da elendi. Trabzonspor haritanın ortasından ele geçirmeye başladı. Konyaspor'u da sildik çarktan ve bir diğer takım bakalım kim gelecek ve Alanyaspor geldi. Bakalım Alanyaspor'un rakibi kim olacak? Sol üst. Alanyaspor gördüğünüz gibi sol üstünde sadece Samsun var. Alanyaspor Samsunspor karşılaşmasına geçiyoruz. Ve Alanyaspor Samsunspor maçındayız. Hızlı simüle diyoruz ve üç iki Samsunspor alıyor. Alanyaspor eleniyor. Ve gördüğünüz gibi Samsunspor alanını büyüttü. Alanyaspor eledi. Ve bakalım hangi takım gelecek? Ve Kasımpaşa geldi. Evet. Kasımpaşa bakalım hangi takımla oynayacak? Aşağı. Kasımpaşa'nın aşağısında hiçbir takım bulunmuyor. Tekrar çeviriyoruz. Tekrar aşağı geldi. Kimse yok. Ve üst taraf. Yalnız sollu üst taraf geldi. Sollu üst tarafa baktığım zaman yine Karagümrük oluyor. Kasımpaşa Karagümrük maçına geçiyoruz. Ve Kasımpaşa Karagümrük spor maçındayız. Hızlı simüle dedim ve iki iki berabere, dört iki penaltılarda Karagümrük alıyor. Kasımpaşa üzgün. Kasımpaşa eleniyor. Ve gördüğünüz gibi Karagümrük spor Kasımpaşa'yı eledi ve o da büyümeye devam ediyor. Ve evet, bakalım hangi takım gelecek. Son on dört takım kaldı ve Antalyaspor geldi. Evet, Antalyaspor'un bakalım rakibi kim olacak? Antalyaspor Aşağı geldiği için Galatasaray'la oynuyor. Antalyaspor Galatasaray maçına geçiyoruz. Ve Antalyaspor Galatasaray karşılaşmasındayız. Hızlı simüle et diyorum ve üç iki Galatasaray alıyor. Osimhen'in golleriyle Galatasaray üç iki alıyor. Antalyaspor eleniyor. Ve gördüğünüz gibi Galatasaray'da Antalyaspor'u elediği için haritada büyümeye geçti. Ve bakalım bir diğer takım kim olacak? Ve Beşiktaş mı Trabzon mu? Trabzon geldi, evet. Bakalım Trabzonspor'un rakibi kim olacak? Sol aşağı. Ve Trabzonspor'un rakibi gördüğünüz gibi sol aşağı olduğu için sol aşağısında direkt Başakşehir var. Trabzonspor Başakşehir mücadelesine geçiyoruz. Ve evet, Trabzonspor Başakşehir mücadelesindeyiz. Bakalım hangi takım kazanacak ve üç iki Trabzonspor kazanıyor. Başakşehirspor eleniyor. Ve gördüğünüz gibi Trabzonspor büyümeye devam ediyor. Ve evet, çarktan Başakşehir'i sildik ve bir diğer takım kim olacak? Gençler Birliği. Bakalım Gençler Birliği'nin rakibi kim olacak? Sol yukarı. Gördüğünüz gibi Gençler Birliği sol yukarısında kimse yok. Ya Samsun ya Galatasaray'la mücadele edecek. Bakalım Galatasaray mı Samsun mu? Sağ taraf geldi ve sağ tarafında gördüğünüz gibi Galatasaray var. Gençler Birliği Galatasaray mücadelesine geçiyoruz. Ve evet, Gençler Birliği Galatasaray mücadelesindeyiz. Hızlı simüle diyoruz ve üç bir Galatasaray kazanıyor. Osimhen hat-trick yapıyor. Gençler Birliği eleniyor. Ve gördüğünüz gibi Galatasaray da büyümeye devam ediyor. Bakalım bir diğer takım kim olacak? Ve Beşiktaş mı Trabzon mu? Beşiktaş geldi. Bakalım Beşiktaş'ın rakibi kim olacak? Sol taraf. Ve evet, Beşiktaş'ın rakibi Galatasaray oluyor. Gördüğünüz gibi Beşiktaş Galatasaray mücadelesine geçiyoruz. Ve evet, Beşiktaş Galatasaray mücadelesindeyiz. Hızlı simüle diyorum ve iki bir Beşiktaş alıyor. Gerçekten sürpriz oldu. iki bir Beşiktaş alıyor. Galatasaray eleniyor. Ve gördüğünüz gibi Galatasaray eleniyor. Beşiktaş tek bir maçla haritayı adeta hükmediyor diyebiliriz. Ve son on takım kaldı, bakalım hangi takım şampiyon olacak ve Karagümrük mü Fenerbahçe mi? Karagümrük geldi. Evet, Karagümrük Spor'un rakibine bakıyoruz. Sol yukarı. Ve evet, Karagümrük Spor'un rakibi Eyüpspor oluyor. Hemen geçiyoruz. Ve Karagümrük Eyüpspor mücadelesindeyiz. Hızlı simüle diyorum ve üç bir Eyüpspor kazanıyor. Karagümrük eleniyor. Ve evet, gördüğünüz gibi Eyüpspor da haritada büyümeye devam ediyor. Karagümrük'ü de çarktan sildik. Bakalım hangi takım gelecek ve Gaziantep geldi. Bakalım Gaziantepspor'un rakibi kim olacak? Sağ aşağı. Gaziantep'in sağ aşağısında şöyle baktığımız zaman Rizespor var, evet. Ve Gaziantepspor Rizespor karşılaşmasındayız. Hızlı simüle diyorum ve iki iki berabere üç iki kazanıyor. Rizespor üç tane dört tane penaltı kaçırmış ve gördüğünüz gibi takımlar yavaş yavaş elenmeye başladı ve kaldı bir, iki, üç, altı, sekiz takım. Ve evet bakalım bir diğer takım kim olacak ve Beşiktaş geldi. Ve evet bakalım Beşiktaş'ın rakibi kim olacak? Direkt sağ taraf. Evet Beşiktaş'ın rakibi direkt Trabzonspor oluyor. Hemen mücadeleye geçiyoruz. Ve evet Beşiktaş Trabzonspor mücadelesindeyiz. Hızlı simüle diyoruz ve iki sıfır Beşiktaş alıyor. Kırmızı kart görmesine rağmen Jurasek kırmızı kart görüyor. Ve evet gördüğünüz gibi Beşiktaş haritanın yüzde yetmişine sahip neredeyse. Ve evet yedi takım kaldı. Bakalım hangi takım gelecek ve Fenerbahçe geliyor. Bakalım Fenerbahçe'nin rakibi kim olacak? Sağ üst. Ve evet Fenerbahçe'nin rakibi sağ üst Gaziantep Futbol Kulübü var. Hemen mücadeleye geçiyoruz. Ve evet Fenerbahçe Gaziantep Spor Kulübü maçındayız. Bakalım hangi takım kazanacak? Hızlı simüle dedik ve dört iki Gaziantep alıyor. Uzatmaya gitmiş ve Talisca, Kerem penaltı kaçırmış. Fenerbahçe eleniyor. Ve evet Fenerbahçe sürpriz bir şekilde elendi. altı takım kaldı. Ve evet bakalım bir diğer takım kim olacak? Gaziantep geldi. Fenerbahçe'yi eleyen Gaziantep ve rakibine bakıyoruz. Sol üst. Ve evet Gaziantep'in rakibi Beşiktaş oluyor. Bakalım hangi takım kazanacak? Ve evet Beşiktaş Gaziantepspor maçındayız. Hızlı simüle dedim ve penaltılarda beş üç Gaziantep alıyor. Beşiktaş tekrar kırmızı kart görmüş. Uzatmaya gitmiş maç. Abraham penaltıyı kaçırmış ve Gaziantep Beşiktaş'ı eliyor. Ve evet gördüğünüz gibi Gaziantep Beşiktaş'ı eleyerek haritaya hükmetti. Eyüpspor, Kayserispor, Göztepe ve Samsunspor var. Bakalım hangi takım şampiyon olacak? Evet bakalım hangi takım gelecek ve tekrar Gaziantepspor geliyor. Bakalım rakibi kim olacak? Sol taraf ve evet Gaziantepspor'un sol tarafında bir tek Samsunspor var. Hemen mücadeleye geçiyoruz. Ve Samsunspor Gaziantepspor maçını hızlı simüle diyoruz ve üç bir Samsun alıyor. Penaltı da kaçırmış Samsun. Gaziantep çok iyi geldi ki üç büyüğü eledi neredeyse. Maalesef eleniyorlar. Evet gördüğünüz gibi Samsunspor da Gaziantep'i eledi. Bakalım hangi takım gelecek? Son dört takım. Kayserispor geldi. Ve evet gördüğünüz gibi Kayserispor'un etrafında Samsunspor'dan başka rakibi yok. Otomatikman Samsunspor'la eşleşti. Hemen mücadeleye geçiyoruz. Ve evet Kayserispor Samsunspor mücadelesindeyiz. Hızlı simüle diyoruz ve iki bir Kayserispor alıyor. Samsunspor eleniyor. Ve evet gördüğünüz gibi üç takım kaldı. Eyüpspor, Kayserispor, Göztepe ve bakalım hangi takım şampiyon olacak ve Göztepe geldi. Ve Göztepe'nin rakibi otomatikman Kayserispor oldu. Hemen karşılaşmaya geçiyoruz. Ve evet Göztepe Kayserispor maçındayız. Hızlı simüle ediyoruz ve dört iki Göztepe alıyor. Kayserispor iki penaltı kaçırıyor. Gördüğünüz gibi normal maçta da Göztepe penaltı kaçırmış ve Kayserispor eleniyor. Evet.
Gördüğünüz gibi Göztepe haritaya hükmetti. Çark çevirmeye gerek kalmadı. Göztepe Eyüpspor maçı final maçı olacak. Kazanan F C yirmi altı emperyalizm şampiyon olacak. Hemen mücadeleye geçiyoruz. Ve final karşılaşması Eyüpspor Göztepe maçındayız. Kazanan şampiyon olacak. Hızlı simüle ediyoruz ve iki sıfır Göztepe kazanıyor. Göztepe F C yirmi altı emperyalizm şampiyon oluyor. Ve gördüğünüz gibi Göztepe Spor F C yirmi altı emperyalizm şampiyon oluyor. Tebrik ediyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Farklı video önerileriniz varsa bekliyorum. Görüşmek üzere.